Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle İslam tarihinin en seçkin ve en değerli şahsiyetlerinden biri olan Hazreti Fatıma'nın hayatını inceleyeceğiz. Onun doğumundan itibaren şekillenen zorlu ama anlamlı hayat yolculuğu, sadece bir peygamber kızı olarak değil, aynı zamanda İslam'ın ışığını taşıyan bir kadın olarak verdiği mücadelelerle doludur. Bu videoda onun çocukluk yıllarından aile hayatına, Peygamber Efendimiz'e olan derin sevgisinden şehadetine kadar tüm yönlerini ele alacağız. Sünni ve Şii görüşlerine göre Hazreti Fatıma'nın doğum tarihi hakkında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Sünni kaynakları Hazreti Fatıma'nın doğumunun altı yüz beş veya altı yüz dokuz yılında olduğu kabul edilir. Şii kaynakları ise Hazreti Fatıma'nın doğumunu altı yüz on dört yılı olarak belirtmektedir. Her iki görüşte Hazreti Fatıma'nın Peygamber Efendimizin Mekke döneminin zorlu yıllarına denk gelen bir dönemde doğduğunu kabul eder. Onun doğumu anne ve babası için adeta bir teselli kaynağıydı. Mekke o dönemde sert sosyal ve ekonomik baskılara sahne oluyordu. Hazreti Fatıma bu zorlu ortamda büyüdü ve çocuk yaşta babasının davetine yapılan zulümlere tanık oldu. O dönemde müşrikler Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem sık sık alaya alır, ona hakaret eder ve eziyet ederlerdi. Bir gün Kabe'de namaz kılarken üzerine deve işkembesi atıldığında küçük Fatıma babasına koşmuş ve gözyaşları içinde pislikleri temizlemişti. Peygamber Efendimizin kızına olan sevgisi çok büyüktü. Fatıma doğduğunda onun hakkında "Kızım Fatıma cennetin hanımefendisidir" buyurmuştur. Bu söz onun hayatının başından itibaren ne kadar özel bir konuma sahip olduğunu gösterir. Fatıma'nın annesi Hazreti Hatice ona İslam ahlakını ve sabrı öğretmişti. Ancak annesini sekiz yaşında kaybetmesi onun ruhunda derin bir iz bırakmıştı. Bu kayıp Fatıma'yı daha güçlü ve sabırlı bir birey haline getirdi. Hazreti Fatıma Peygamber Efendimizin en yakın destekçilerindendi. Babasının yanında olduğu her an ona bir güven ve teselli kaynağı olmuştu. Hicret döneminde müşriklerin Müslümanlara uyguladığı boykot sırasında Hazreti Fatıma da bu zorluklara katlanmıştı. Boykot yıllarında açlık ve sıkıntılarla geçen günlerde ailesinin yanında dimdik durdu. Babasına olan sevgisi o kadar derindi ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için şöyle demişti: "Fatıma benim bir parçamdır. Ona eziyet eden bana eziyet etmiş olur." Bedir, Uhud ve Hendek savaşları sırasında babasının sağlık durumu Fatıma'yı hep endişelendirmişti. Uhud savaşından sonra babasının yaralarını bizzat temizlemiş ve ona destek olmuştur.
Bu olay onun ne kadar güçlü bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Hazreti Fatıma, altı yüz yirmi dört yılında Hazreti Ali ile evlenmiştir. Bu evlilik, İslam dünyasının en mütevazı ve anlamlı birlikteliklerinden biri olmuştur. Hazreti Fatıma'nın çeyizi sadece bir su kabı, bir yastık ve birkaç basit ev eşyasından ibaretti. Ancak bu mütevazı başlangıç, İslam'ın sadelik ve tevazu anlayışını yansıtır. Bu evlilikten dört çocuk dünyaya gelmiştir. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Zeynep ve Ümmü Gülsüm. Fatıma hem bir anne hem de bir öğretmen olarak çocuklarını İslam'ın temel ahlak ve değerleriyle yetiştirmiştir. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin Gözbebeği olmuşlardır. Peygamber Efendimiz onları severken sık sık "Bunlar benim dünyadaki çiçeklerimdir" derdi. Hazreti Fatıma çocuklarına ahlaki değerleri ve adaleti öğretirken onların gelecekte İslam'ın savunucuları olacaklarını biliyordu. Hazreti Fatıma'nın hayatında en büyük kırılma noktası babası Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatı olmuştur. Peygamber Efendimizin hastalığı sırasında sürekli onun yanındaydı. Babasının son nefesinde ona söylediği şu sözler Fatıma'yı derinden etkiledi. "Kızım, ilk olarak sen bana kavuşacaksın." Babası vefat ettikten sonra Hazreti Fatıma çok kısa sürede zayıflamış ve hayata küsmüştür. Babasının ardından sık sık onun mezarını ziyaret etmiş, orada gözyaşı dökmüştür. Babasının kaybı, Fatıma'nın hem ruhsal hem de fiziksel sağlığını derinden etkilemiştir. Hazreti Fatıma'nın vefatı hakkında Sünni ve Şii kaynaklarda farklı yorumlar yer alır. Sünni kaynaklara göre Hazreti Fatıma'nın vefatı, babasının vefatından duyduğu derin üzüntü ve buna bağlı sağlık sorunları nedeniyle gerçekleşmiştir. Onun kederi, fiziksel zayıflığa ve nihayetinde vefatına yol açmıştır. Sünni alimler, Hazreti Fatıma'yı sabrın ve teslimiyetin bir sembolü olarak görürler. Şii kaynaklar ise Hazreti Fatıma'nın şehadetini daha dramatik bir çerçevede ele alır. Peygamber Efendimizin vefatından sonra yaşanan siyasi olaylar, Fedek hurmalığının alınması ve evine yapılan baskın gibi olaylar, Şii görüşe göre Hazreti Fatıma'nın sağlık durumunu kötüleştirmiştir. Bu olaylarda fiziksel şiddete uğradığı, bunun sonucunda yaralandığı, vefat ettiği ifade edilir. Farklı görüşler tarih boyunca mezhepsel tartışmalara yol açsa da, tüm Müslümanlar Hazreti Fatıma'nın ahlakını, sabrını ve imanını ortak bir değer olarak kabul ederler. Hazreti Fatıma sadece bir peygamber kızı olarak değil, aynı zamanda İslam ahlakının bir sembolü olarak hatırlanır. Onun hayatı, sabır, tevazu, adalet ve aile sevgisi gibi değerleri anlamamız için bir rehberdir. Bugün Hazreti Fatıma tüm İslam dünyasında annelerin, kızların ve eşlerin örnek alması gereken bir rol model olarak görülmektedir. Onun hayatı, İslam'ın temel prensiplerini anlamak ve uygulamak için bir kılavuz niteliğindedir.
Sevgili izleyiciler, Hazreti Fatıma'nın hayatı bize insanlığın en güzel değerlerini hatırlatır. Onun sabrı, cesareti ve sevgisi her zaman bizlere ilham verecek. Hayatın Aynası kanalında bu tür içeriklerle buluşmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.